Hocam dün Ege Gübre konuşalım mı? YouTube'dan gelmiş.
Hı.
Artık Ege Gübre'nin asıl işi herhalde daha çok iskelecilik.
Limancılık. Evet, aynen öyle. Ege Gübre'nin tekniği gayet
Ama yer çok güzel.
yer tam olarak neredeydi? İzmir bölgesinde mi?
İzmir, Aliağa'na yakın. Hatta ona bir ara davalık falan olmuşlar.
Şimdi sabahleyin ben arkadaşlara da söyledim.
Neyse.
Bu şirketle bir konuşayım istedim. Çünkü limancılık faaliyetleri tarafındaki işlerde ne kadar bir gelişme var?
Hı.
Yani tabii kapasitesini şu anda hani %100'ünü de kullanıyorsa, liman full çalışıyorsa ekstradan bize bir kazancı olmaz.
Hı.
Ama artık gübreyi burada konuşmak yerine limanın kapasitesini ne kadar kullandığına bakmak lazım.
Hı. Bak.
Oradaki gelirlerin ne kadar büyüyeceğine bakmak lazım. Bir ara limanın da kapasitesini artırmak üzere yatırım yapıyordu şirket.
Evet.
Teknik görüntüsü de gayet güzel.
Ama bu sene liman işleri iyi değil diyorlar ya. Elleçleme sayıları mesela geçen ay düşmüş.
Ama bugünkü haberde de mesela basındaki bir haberde de işte Avrupa'daki limanlardaki işler düşerken bizim bu Rusya ticareti, transit ticareti nedeniyle bizim limanlarımızın yükünün arttığına dair şeyler, haberler vardı.
Hı. Hı. Allah. Valla geçen ben Dünya Gazetesi'ni okumuştum. Aşağı yönlü rakamlar söylüyordu. Neyse ona bakalım.
Genel ticaret hacmi düşüyor, doğru.
Evet.
Onda da navlun fiyatlarında falan da düşüş beklentisi devam ediyor.
Hı.
Hatta yeni gelen ne?
Ama benim okuduğum elle işlenen konteyner sayısında da azalma var.
Tabii ona bakacağız, tabii ona bakacağız.
Ha.
Bu gelen bilanço abi, onu okuyalım.
Ama Ege Gübre bak şurada bir o yatayı kırarsa 75'te güzel bir görüntü vermiş bence.
Evet, yok güzel. Aynen öyle. Burası gelip gelip kıramadığı bir yer. Üzerinde hatta 75 de değil yani 74'ün üzerine atsın bu alıcı çeker kendine.
Evet. Gelir değil. Bir de Instagram'dan gelen Tofaş var. Tofaş'ı özellikle soruyorum çünkü bir de şeyi konuşalım istiyorum seninle abi. Bu ne oldu şimdi bunun şey gitti, Doblo gitti.
Doblo gitti. Onun yerine ne geldiğini öğrenemedik.
Ne gelecek?
Gelmesiyle ilgili piyasa çok umutlu.
Evet, evet.
Hani böyle şey gibi bir transfer yaparsın takıma da gol atmasını beklersin.
Evet.
Sürekli olarak böyle ondan gol umudu beklersin.
Bence güzel benzetme ama daha transfer edilmemiş büyük oyuncu gibi. Hani işte konuşulan, işte şu geliyormuş, havaalanındaymış. Sanki öyle abi. Ben sana şöyle söyleyeyim. Peki gelmezse ne olacak?
Gelmezse şöyle, ben gelmesini beklemiyorum. Yani mutlaka gelecek diye bekliyorum.
Hmm.
Çünkü feda edilebilecek bir tesis değil.
Tesis.
Sadece hani şartlarını bilmiyoruz. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Çünkü bir de bu model üretimi geldiği zaman tabii bunun bir hazırlık evresi var.
Hı hı.
Kalıpların çıkartılması, yan sanayi anlaşılması, yani bugün başlasalar, anlaşmayı el sıkışsalar Hani 2024'te falan herhalde üretime başlar yani yeni model.
Hı. Tabii tabii. Abi o şey kolay mı? Yani o şeyin başka bir şeye evrilmesi.
Hiç kolay değil. Ama borsa bunu alır satar. Yani hani o anlaşma yapıldı.
Hatta o haber gelse yeter.
Tabii tabii. O montajları kendisi yapar.
Evet, tabii tabii.
Piyasaya sürer araçları, satışlarını, cirolarını hepsini yansıtır.
Sıra kesin. Ama ben de senin gibi çok umutluydum. Yani illaki anlaşmaya varacakları umutluydum ama yani karşı taraftan, yabancı taraftan hani böyle bir anda kol keser gibi bir cevap gelmesi biraz geçtiği hani şey dedi yani 2023'te de üretiriz ama ondan sonrası hani boş bıraktı adam.
Sanmıyorum ama yani. Evet.
İnşallah gelecek, umutluyuz.
Evet.
Dediğin gibi yani böyle bir tesisin mutlaka üretim yapması lazım.